Sevgili Orhanca dostları, burç yorumları ile ilgili bana sıkça sorduğunuz sorulardan biri de burç yorumlarımızı neye göre dinlemeliyiz? Yükselen burç yorumuna göre mi, ay ya da güneş burcuna göre mi burcumuzu değerlendirmeliyiz diye soruyorsunuz. Astrologlar yükseleninize göre öngörüde bulunuyor. Yükselen burcunuz sizin dışarıdan görülen yansımanızı anlatır. Fakat kişisel özel bakımlarda yükselen ay ve güneş burcuna bakılmalıdır. Doğru öngörüye o zaman ulaşırsınız. Fakat bu tip burç bakımlarında doğum saatiniz, hatta doğduğunuz ülke ve şehir de önemlidir. Benim burç bakımlarım ebced hesabına destek olarak yükselen ve ay burcuna göre öngörüde bulunuyorum. Bu değişik burç bakımı ile kısa sürede abone sayımız arttı. Bunun sebebi farklı bakım tekniğindendir. Doğru ve isabetli öngörülerde bulunmamdandır. Burası önemli. Şimdi söyleyeceğim. Benim bakımlarımda burçların bulunduğu ayın içindeki her iki günün ya da haftanın öngörüleri farklıdır. Her burç için diyorum bunu. O sebeple bakımlarımda bazılarınız ya da bir kısmınız diye yorumda bulunuyorum. Sevgili dostlarım, çok uğraşlı olan bu burç bakımlarından hiçbir kazancım yok. Sadece sizlerin ısrarı ve isteği sebebiyle buradayım. İlginize teşekkür ederim. Sevgili akrepler, anlatılması güç, zor mu zor bir yılı geride bırakıyoruz. 2023'ün son ayında şöyle bir geriye baktığınızda acı tatlı birçok tecrübe edindiniz. Kimi zaman hiç aklınızdan geçmeyen olayların içinde buldunuz kendinizi. Olmadık mücadeleler verdiniz. Kimi zaman ummadığınız haber ve gelişmelerle hayatınızı yenilemeyi bildiniz. 2023'ün içindeki olaylar sebebiyle çok değiştiniz ya da değişmek zorunda kaldınız. Gerektiğinde reddetmeyi, duygularınızı yenilemeyi bildiniz. Hayatınıza yön vermek için de büyük çabalar gösterdiniz. Bundan sonra yaşanacakları iyi yönetmesini bileceksiniz. Yaptıklarınızla, hayallerinizle ön plana çıkmayı isteyeceksiniz. Bu arada 2023'ün size bıraktığı duygusal yük zaman zaman sizi zorlayabilir. Sevgili akrepler, burcunuzun özelliği olan savaşçı ve ileri görüşlü oluşunuz size güç verecek. Yeni yılda savaşma azmi verecek. Sevgili akrepler, geleceğe dair diğer insanlardan daha farklı fikirleriniz olabilir. Kariyerinizi doğru yönlendirin. Kariyerinizle ilgili girişimleriniz boş çıkmayacak. Gayretli olun. Bu gayretinizin dönüşümü güzel olacak.
Bir önerim de bu ay etrafınıza daha dikkatli bakmaya başlayın. Aynı zamanda Aralık ayında parasal konularda daha dikkatli olmanızı öneriyorum. Harcamalarınızı kontrol altında tutmaya çalışın. Borçlarınızı gözden geçirin. Tasarruf yaparsanız parasal durumunuz güçlenecek. Akrep burcu olarak bu dönemde tutkulu ve kararlı girişimlerinizle ön sıralarda yerinizi alacaksınız. Bu ay özelliklerinizi olumlu bir şekilde kullanma fırsatınız olacak. İş hayatınızda hedeflerinize ulaşmak için kararlı adımlar atacaksınız. Yeni projelere başlamak için doğru zamandasınız. Sevgili akrepler, kendinizi ifade etmek, ilişkilerinizi güçlendirmek ve işlerinizi derinlemesine sahiplenmek için bu ayı iyi şekilde değerlendirin. Aralık ayı bir kısmınız için görüşmeler, eğitimler, kurslar ayı olabilir. Becerilerinizi geliştirmek için uğraş vereceksiniz. Bu da işinizde size yükselme imkanı verecek. İş başvurusunda bulunan akrepler Aralık ayında görüşmek için çağrılabilirsiniz. Akreplerin kariyerinde şaşırtıcı gelişmeler yaşanacak. Aynı zamanda sağlığınızla ilgili bazı problemlere hazırlıklı olun maalesef. Kendinize zaman ayırmak, istirahat etmek zorunda kalacaksınız. Akrepler bu ay aileleriyle, arkadaşlarıyla, sosyal çevresiyle olan ilişkilerini sorgulayacaklar. Bazı kararlar alacaksınız bu kişilerle ilgili. Bu kararlar bazı kişileri üzecek, bazı kişileri de kendine getirecek. Size yapılan eleştirilere de kendinizi kapatacaksınız. Kimseden bir şey duymak istemeyeceksiniz. Sevgili akrepler, özellikle bu ay konuşma uslubunuza dikkat edin. Bazı hoş olmayan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Borç verdiğiniz kişilerden paranızı almakta zorlanacaksınız. Bu sebeple bazı çıkışlar yapmak zorunda kalacaksınız o kişilere. Nankör birkaç arkadaşınızın tavırları ve konuşmaları sebebiyle hoş olmayan konuşmalar da yapacaksınız. Ve yetişkin çocuğu olan akrepler, çocuğunuzun kayıtsız, umursamaz tavrı sizi zorlayacak. Biraz disiplinli ve mesafeli olursanız sizin ne demek istediğinizi çocuğunuz anlayacak. Ve burası çok ilginç. Yakınlarınızdan birinin uzun süredir sakladığı sırrını öğreneceksiniz. Çok ama çok şaşıracaksınız. Yakın akrabalarınız arasında sizin ya da aileniz hakkında dönen dedikodulara dur demek için kollarınızı sıvayacaksınız. Bekar akrepler, yeni ilişkiye hazır olun.
Duygu dolu beraberliğiniz romantik havada evliliğe kadar gidebilir. Aralık ayı duygusal olarak ilişkilerinizde daha derin bağlar kurmak için çok uygun bir ay. Sevgilinize anlayışla yaklaşın. Münakaşalardan kaçının ve sevdiğinize özellikle Aralık ayında zaman ayırın ve onu anlamak için çaba gösterin. Bunun tersinde bunu tersini yapanlar beklenmedik, hoş olmayan gelişmeler yaşayabilir. Akrep burçları aşık olmadan kalplerini, kapılarını kolay kolay açmazlar. Eğer bir kere aşık olurlarsa sevgililerine kayıtsız kendilerini teslim ederler. Akrep burçları karşı cinslerini etkisinin altına alabilirler. Aşkı hem vücutlarında hem de kalplerinde yaşarlar. Kolay aşık olmazlar. Akrep burcu ile ilişki yaşamak istiyorsanız biraz sabırlı olmalısınız. O sebeple Aralık ayında bekar ya da evlenmiş, ayrılmış olan akrepler kısmetlerinin yaklaşmalarından hoşlanmayacaklar. Kararsız kalacaklar. Sıcak bakmayacaklar. Sevgili evli akrepler, eşinizin size bu ay güzel sürprizi var. Yeni evli akrepler, çocukla ilgili güzel gelişmeler olacak. Hazır olun. Bazı akrepler eski sevgililerinin şaşırtıcı haberini alacaklar. Sevinsinler mi, üzülsünler mi bilemeyecekler. Sevgili akrepler, hayallerinizi gerçekleştirme çabasında olun. Sevgili Orhanca dostlarım, kanalıma gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. Yeni yılda mutlu olun, sağlıklı olun, huzurlu olun ve bizlerle birlikte olun.